Yayındayız hocam.
Evet. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Sayın Protokol, kıymetli hocalarım, kıymetli katılımcılar, kıymetli öğrencilerimiz, üniversitemizin ve enstitümüzün kıymetli çalışanları, değerli basın mensupları, hepiniz Lisansüstü Eğitim Enstitümüzün düzenlemiş olduğu Akademide Üç Kuşak Bilim, Kültür ve Sanat Sempozyumu hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Akademide Üç Kuşak Sempozyumu malumunuz olduğu üzere geçen yıl enstitümüz tarafından başlatılmıştı. Birincisi geçen yıl gerçekleştirilmişti. Bu senede arkadaşlarımızla birlikte bunun devam etmesinin gerekli olduğuna karar verdik ve program başlamasına veya sempozyumun yapılması noktasında çalışmalara başladık. Çünkü geçen yıl izlediğimiz, takip ettiğimiz sempozyumdan çok olumlu sonuçlar aldık, geri dönüşler almıştık. Zaten bu noktada bu sempozyumun amaçlarından birkaç tane amacı vardı. Bunlardan bir tanesi en başta bilime ve bilim insanına değer vermek, yine akademik nesiller arasındaki bağları güçlendirmek, yine alanlarında önemli çalışma yapmış hocalarımız varsa bunların daha fazla tanınmasını sağlamak. Yine bu hocalarımızdan emekli olanlar varsa onları hatırlamak veya tekrar hatırlatmak amaçlarıyla, düşünceleriyle böyle bir şeyi tekrar yapmaya karar verdik ve bundan sonraki süreçlerde de bu sempozyumları her yıl daha ileri boyutlarda devam ettirmeyi düşünüyoruz. Bunu çok önemsiyoruz. Bir nevi vefa duygusunu tekrar belki bir nevi unutulmaya yüz tutmuş olan bu duyguyu tekrar hatırlatmak bu amaçlarımızdan da bir tanesi. Çünkü biliyoruz ki biz vatanına, dinine, ailesine, çevresine sadakatle sarılmak vefadandır. Yine kendine bir harf öğreteni unutmamak vefadandır. Aynı şekilde vefası olmayan, şefkati olmayan, düşüncesi olmayan, samimiyeti, gayesi, cesareti olmayan, yine imanı olmayan, vicdanı olmayan, güzel ahlakı olmayan, basireti olmayan, edebi olmayan Nihayet aşkı olmayan adam olamaz. Daha doğrusu vefa duygusu olmayan kişi adam olamaz der Abdurrahim Karakoç mesela. Yine kıymetlerinin kıymetini bilmeyen milletlerin kıymeti bilinmez diyor Ahmet Mithat Efendi. Yine kıymet bilmeyen milletlerde kıymet yetişmez ve kıymet yetişmeyen milletlerin de kıymeti olmaz diyor Cemil Meriç. Bu duygularla ve inançlarla aslında tertip edeceğimiz sempozyumda bu süreç içerisinde bize katkısı olabilecek hocalarımızla, arkadaşlarımızla irtibata geçtik. Onlardan yardım talep ettik ve bunun sonucunda da gerçekten çok güzel geri dönüşler oldu ve böylelikle kıymetli bir organizasyon vücuda gelmiş oldu. Evet, tabii bu süreç içerisinde organizasyonda bu sempozyumun gerçekleşmesinde enstitümüzde çalışan arkadaşlarımızın başta iki müdür yardımcısı arkadaşım Doçent Doktor Yusuf Uysal ve Doçent Doktor Hasan Bircan olmak üzere gerek akademik gerekse idari personeldeki arkadaşlarımızın bu süreçte çok katkıları oldu. Onları peşinen teşekkür ediyorum. Ve bunun yanında bu tip organizasyonların yapılması noktasında üniversitemiz rektörlüğünün çok büyük katkıları ve destekleri var. Başta Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Kazım Uysal'ın bu tip etkinliklerde, sempozyumlarda veya başka konferans gibi veya diğer etkinliklerde kredi noktasında sorunumuz yok. Sonuna kadar destek veriyor. Her zaman kendisi de bu etkinliklerde bizimle birlikte oluyor. Hem ona hem de yine daha önceki müdür yardımcımız ve şu an rektör yardımcımız olan Profesör Doktor Şahmurat Arık hocamız, bu etkinliği geçen yıl başlatmış olan hocamıza da ayrı ayrı buradan teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Bunun yanında demin de ifade ettiğim gibi bu organizasyon başladığımızdan sonra görüştüğümüz hocalarımızın ve böyle bir organizasyonun meydana gelmesinde, gerçekleşmesinde emeği geçen hocalarımız da var, arkadaşlarımız var. Onların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine esas burada bu sempozyumun düzenlenmesindeki amaçlardan birini teşkil eden husus birinci kuşak akademisyenlerimiz olan onların isimlerini teker Onlara da peşinen teşekkür etmek istiyorum. Bu etkinliğimize katkı veren, katılarak bizleri onurlandıran, işte başta Profesör Doktor Zekeriya Kurşun, Profesör Doktor Ali Sarıkoyuncu, Profesör Doktor Ömer Kürkçüoğlu, Profesör Doktor Naci Bölükbaşı, Profesör Doktor Sevim Selamet, Profesör Doktor Soner Genç, Profesör Doktor Musa Şahin, Profesör Doktor Azmi Özcan, yine Profesör Doktor Mahir Aydın, Profesör Doktor Ramazan Köse, Profesör Doktor Abdullah Yılmaz, Profesör Doktor Necati Aksanyar, Profesör Doktor Haluk Selvi, Profesör Doktor Aygün Attar, yine Profesör Doktor Temel Öztürk, Profesör Doktor Yaşar Bülbül, Doçent Doktor Muhittin Demiray, Profesör Doktor Mustafa Güler, Profesör Doktor Mehmet Ali Ünal, Profesör Doktor Yunus Erdoğan, Profesör Doktor İsmail Çalışkan, Profesör Doktor Süleyman Beyoğlu, Profesör Doktor Muzaffer Kaya, Tepekaya, Profesör Doktor Mustafa Sabri Küçükaşçı, Profesör Doktor Adem Tatlı ve Profesör Doktor Ziya Kazıcı hocalarımıza birinci kuşak hocalarımız olan isimlerini saydım kıymetli hocalarımıza tekraren ayrı ayrı hepsine bu sempozyuma katılmayı kabul ettikleri için, bizlerle beraber olmayı kabul ettikleri için şükranlarımı sunuyorum. Şimdi tabi burada onu ifade ettim. Sempozyumun gerçekleştirilmesinde enstitümüzün hem akademik hem idari çalışanlarının hepsinin emekleri var. Onları en son kapanış konuşmasında ayrıca ifade edeceğim. Şunu da söyleyeyim. Aslında programın akışı normalde protokol konuşmaları çerçevesinde Sayın Rektörümüzün canlı olarak katılması meselesi hususu vardı. Planımız böyleydi ancak rektörümüzün Eskişehir'de bir toplantısı olması dolayısıyla bizimle beraber olamadı ve tabii bunun için dün kendisi sizlere hitap etmek üzere bir video hazırladı. Bu maç üzere. Biraz sonra o videoyu ekrana getireceğiz. Onu dinleyeceğiz. Ondan sonra şunu da ifade edeyim tabii. Bu organizasyonumuzda toplamda 26 oturumumuz olacak. Dolayısıyla 26 oturum, her oturumda 3, bazılarında 4 hocamız bizimle birlikte olacak, akademisyenimiz birlikte olacak. Dolayısıyla 78-80'in üzerinde akademisyenimiz farklı üniversitelerden, yani İstanbul, Ankara, İzmir ve diğer ülkemizin güzide şehirlerinden, farklı üniversitelerden hocalarımız bu sempozyuma destek vermiş olacaklar. Ki toplamda dediğim gibi 26 oturumumuz olacak. Ben tekraren bu sizin katıldığınız için, sempozyumu takip ettiğiniz için ve katkı verdiğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu süreçte biraz önce de ifade ettiğim gibi sözü şu an rektörümüzün videosu gelecek. Onun hitap olacak konuyla alakalı. Ona bırakmak istiyorum. Sonra tekrar sözü alıp konuyla ilgili konuşmama devam edeceğim.
Çok değerli katılımcılar, muhterem hocalarım ve kıymetli öğrencilerim, Lisansüstü Eğitim Enstitümüz tarafından ikincisi düzenlenen Akademide Üç Kuşak Bilim, Kültür ve Sanat Sempozyumuna hoş geldiniz. Sempozyuma katılan, destek veren herkesi, hususan kıymetli bilim insanlarını en kalbi duygularla selamlıyorum. Ülkemizde bilimin gelişmesine ve bilginin paylaşılmasına hizmet edeceğine inandığım Akademide Üç Kuşak Bilim, Kültür ve Sanat Sempozyumunu Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde yapmaktan şahsım ve kurumum adına son derece memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Sempozyumda emeği geçen başta Lisansüstü Eğitim Enstitümüz idarecileri ve personeli olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Kıymetli katılımcılar, Akademide Üç Kuşak Bilim, Kültür ve Sanat Sempozyumu ile bilim insanı ve sanatçılardan teşekkül eden üç farklı kuşağı aynı zaman ve zeminde bir araya getirmeyi ve bilimsel etkileşime vesile olmayı. Alanında uzun yıllar çalışmalar yürütmüş, tecrübeli bilim insanlarının sempozyum vesilesiyle genç kuşaklara rehberlik etmesini ve genç kuşakların akademik çalışmalara özendirilmesini, akademide kuşaklar arasında vefa duygusunu geliştirmeyi, bilimi ve bilim insanını teşvik etmeyi amaçladık. Sempozyumun amacına ulaşmasını ve verimli geçmesini diliyorum. Kıymetli katılımcılar, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi yaklaşık 50 bin öğrencisi, 2300 civarında personeli, 11 fakültesi, 1 yüksekokulu, 14 meslek yüksekokulu, 27 araştırma ve uygulama merkezi, mevcut hizmet binası dolan ve ek bina inşaatına başlanan bir teknokenti olan ülkemizin güzide eğitim kurumları arasındadır.
Kütahya Dumlupınar Üniversitesi, ilmin ilerlemesi, insanlığın saadeti ve milletimizin refahı için çalışmakta ve her geçen gün daha iyiye gitmektedir. Üniversitemizde 80 farklı ülkeden 8.000'i aşkın uluslararası öğrenci eğitim, öğretim görmektedir. Üniversitemiz, yükseköğretim, öğrenci ve personel hareketliliği faaliyetleri kapsamında en yüksek hibe alan ilk 10 üniversite arasına girmiş ve Avrupa fonlarından en çok yararlanan üniversitelerden biri olmuştur. Geçen yıl 33 takım ve 1000'den fazla öğrencimizle girdiğimiz dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olan Teknofest'te 14 takımımız finale kaldı. Karanda takımımız serbest görev İHA kategorisinde şampiyon oldu. Bu yıl hem takım sayısını hem de takımlarda görev alan öğrenci sayısını daha da arttırdık. İnşallah Cumhuriyetimizin 100. yılı olan 2023'te yapılacak Teknofest yarışlarında üniversitemizi ve milletimizi daha güçlü temsil edecek ve daha iyi başarılara imza atacağız. Bilim ve teknoloji üreten, üniversite sanayi arasında köprü görevi gören Teknokentimiz kısa sürede %100 doluluğa ulaştı. Bu başarıyı gören Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız hazırladığımız Teknokent ek bina projemizi desteklemeyi kabul etti. İhalemizi yaptık ve temelini attık. İnşallah kısa sürede bitirecek ve Kütahya'yı bilgi ve teknoloji üreten bir merkez haline getireceğiz. Kıymetli misafirler, üniversiteler bilgi ve teknoloji üreten kurumlardır. Başkaları tarafından üretilmiş bilgi ve teknolojiyi öğrenmek ve kullanmak elbette önemlidir. Ancak en önemli husus Ar-Ge yaparak yeni bilgi ve teknoloji üretmektir. Yeni buluşlara ve patentlere imza atmaktır. Bilgi ve teknolojiyi üretemeyen toplumlar geri kalmaya, hatta çağdaş köle olmaya mahkumdurlar. Başkasının ürettiği bilgiyi ve geliştirdiği teknolojiyi öğrenmek ve kullanmak önemli olsa da üretmenin yerine geçemez. Günümüzde milletlerin bağımsızlığı aslında bilgi ve teknolojiyi üretmeye bağlıdır.
Tam bağımsızlık, bilgi ve teknoloji üretmekle mümkündür. Bilgi ve teknoloji üreten en önemli kurumların başında üniversiteler olduğu gibi en önde gelen meslek erbabı da akademi camiasıdır. Bundan dolayı aziz milletimizi ileri taşıyacak, refahını arttıracak, hatta bekasını sağlayacak yegane kurum üniversiteler olduğu gibi yegane meslek grubu da akademi camiasıdır. Değerli katılımcılar, günümüz savaş yöntemleri değişmiştir. Artık eskisi gibi meydan muharebeleri yapılmıyor. Zaferleri asker sayısının çok olması değil, teknoloji üstünlüğü sağlıyor. Başkasının ürettiği bilgi ve teknolojiyi kullanmakla savaşlar kazanılmıyor. Milletler bilgi ve teknolojiyi ürettiği nispette üstün oluyor ve ayakta duruyor. Şunu çok iyi biliyoruz. Son zamanlarda özellikle silah sanayinde bilgi ve teknoloji üretme kabiliyetimiz olmasaydı, milli ve yerli silahlarımızı üretmeseydik, emperyalistlere boyun eğmek zorunda kalacaktık. Bugün Suriye'de, Karabağ'da, Libya'da dünyanın en güçlü emperyalistlerine karşı koymamız ve galip gelmemiz, denizlerimizi mavi vatana dönüştürmemiz, silah sanayi ile ilgili bilgi ve teknoloji üretmemiz sayesinde olmuştur. Kıymetli katılımcılar, günümüz dünyasında en yaygın kullanılan savaş yöntemlerinden biri de ekonomidir. İstenmeyen, rakip olarak görülen milletler ekonomik olarak çökertilmekte, bağımlı köleler haline getirilmektedir. Bundan dolayı ekonomik olarak da güçlü olmak zorundayız. Bu da katma değeri yüksek ürünlerin geliştirilmesi ve pazarlanması ile oluyor. Ar-Ge yaparak katma değeri yüksek ürünler geliştirmek ise yine ağırlıklı olarak üniversitelere ve akademi camiasına düşüyor. Bundan dolayı bilgi ve teknoloji üreten, bu amaçla çalışan her akademisyen milleti için ön safta savaşan bir asker kıymetindedir. Kıymetli misafirler, çok önemli gördüğüm bir husus da şudur. Türk dünyası ve İslam alemi 18. yüzyılda başlayan sanayi devrimine ayak uyduramadı.
Bilim ve teknoloji üretemedi. Ağırlıklı olarak materyalist felsefenin hakim olduğu milletlerde üretilen ve materyalist felsefe kılıfında takdim edilen bilgiyi aldı ve kullandı. Hal böyle olunca bilim ile din çatışıyor algılandı. Bilim aslında yaratıcıyı anlamaya, isim ve sıfatlarını tanımaya en iyi vasıtadır. Bu manada en hakiki mürşittir. Mesela yaratıcının var olduğunu, sonsuz ilim ve kudret sahibi olduğunu içinde yaşadığımız sistemden ve sistem içindeki varlıklardan elde ettiğimiz ilim ile anlıyoruz. İlmi gerçekler kadim medeniyetimizin ve hak dinimizin öğretilerine uygunken biz maalesef bilim adı altında nesillerimize materyalist felsefeyi takdim ettik. Tüm canlılar yaratıcıya ait mucize eserler olmasına rağmen okullarımızda çocuklarımıza okuttuğumuz biyoloji kitaplarında bir kere bile yaratıcının geçmemesi, iş yapanın sebepler ve tabiat olarak gösterilmesi İslam alemi adına ne hazin ve ne utanılacak bir durumdur. İşte bilgiyi üretmeden ve medeniyetimize uygun bir bilim felsefesi inşa etmeden nesillerimizi de kaybediyoruz. Medeniyetimizden ve ecdadımızdan koparıyoruz. Bundan dolayı akademi camiasının bilim üretmesi ve kadim medeniyetimize uygun bir bilim felsefesi inşa etmesi son derece önemlidir. Değerli katılımcılar, marifet iltifata tabidir. Bilim ve sanat değer gördüğü yerde kök salar ve yeşerir. Bu sempozyumla bilgi ve teknoloji üretmek için çalışan akademi camiasına destek vermeyi ve motive etmeyi amaçladık. Hocalarımıza vefa borcumuz olduğunu ve bunun ifade edilmesi gerektiğini düşündük. Minnet ve şükran duygularımızı ifade etmek istedik. Değerli katılımcılar, yarın 24 Kasım Öğretmenler Günü'dür. Biz ilk ayeti oku diye başlayan bir kutsal kitabın sahipleriyiz. Alimin uykusu cahilin ibadetinden hayırlıdır diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyen bir ecdadın torunlarıyız. Kısa süreli gafletimiz ve hatamız olsa da artık ilmin önemini anlıyoruz ve alimin kıymetini biliyoruz.
İlmin önemini anladıkça ve alimin kıymetini takdir ettikçe ileri gideceğiz. İnşallah medeniyetimiz inkişaf edecek ve milletimiz beka bulacak. İlme sarıldıkça dünyada, ahirette bizim olacak. Materyalist felsefe ile karanlıkta kalmış ve yolunu şaşırmış insanlık huzur ve saadete erecek. Çalışmak bizden, muvaffakiyet Allah'tan. Değerli katılımcılar, Akademide Üç Kuşak Bilim, Kültür ve Sanat Sempozyumu'nun başarılı geçmesini ve hayırlara vesile olmasını niyaz ediyor, herkesi saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Hocam mikrofonunuz kapalı, açabilir misiniz?
Teşekkür ediyorum. Biz de Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Kazım Uysal'a bu güzel ifadelerinden dolayı ve değerlendirmelerinden dolayı ve desteklerinden dolayı tekraren teşekkür ediyoruz. Şimdi açılış konuşmalarımız bitti ancak şunu ifade edeyim, demin unuttum söylemeyi. Biliyorsunuz bu gece Gebze'de bir deprem meydana geldi. Burada zarar gören vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bir de yarın bildiğiniz gibi 24 Kasım Öğretmenler Günü. Aslında bu sempozyumun bu tarihlere denk getirilmesinin amaçlarından bir tanesi de bu. Eğitimcilerimiz, her bir akademisyenimiz aynı zamanda öğretmenler bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bütün şimdiye kadar üzerimizde hakkı olan, emeği geçen ilkokul öğretmenlerimizden başlamak üzere üniversitede ve daha sonraki süreçte kendilerinden çok öğrendiğimiz bütün hocalarımıza, eğitmenlerimize buradan şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz ve bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Çok vakit kaybetmeden aslında 11'de ilk oturumumuz başlayacak. Profesör Doktor Temel Öztürk, Profesör Doktor Murat Serdar ve Murat Hanar arkadaşlarımızın katılacağı 11'deki etkinliğimizi aksatmamak adına ben sempozyumumuzun tekrar hayırlara vesile olmasını dileyerek burada açılış konuşmalarımızı bitirmek istiyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum ve diğer oturumumuzda buluşmak üzere diyorum.